Körfez'in bilmesini istedik. Bizler hijyen kursu denilen kursta altı bin yedi bin kişiye çalışanlarımla beraber bu kursu vermiştik. Vermeye de devam ediyoruz. İşletmelerde temizlik olarak zaten yanımızda ilaçlama firması, onun e, mühendisiyle, ziraat mühendisiyle beraber ortaklaşa bütün firmalar ilaçlanıyor. Belediyelerle de yaptığımız bu süreçte bunun biraz daha böyle e, yükselmesiyle koronavirüsünün e, belediyelerle sağ olsun iki belediyede, Büyükşehir ve Edremit Belediyesi'nde yaptığımız görüşmelerde bütün işletmeler, A V M'ler hepsi her gün ilaçlanıyor. Bugüne kadar, şu ana kadar yedi yüz firma bizim ilaçlanmış durumdadır. Yani bizim bu firmalara, kapalı yerlere, A V M'lerdeki olan firmalara gönül rahatlığına gidebilirsiniz. Kasaplardan diğer işletmelere kadar hepsi ilaç ve dezenfekte yapılmakta. O yüzden e, alerjenle ilgili olan bütün işletmelerimizde bütün e, her şeyi tarım ilçeyle beraber çözmüş bulunmaktayız. Bizler dilimizin döndüğünce yapmaya çalıştık. Yapıyorduk. Bundan önce de yapıyorduk ama bunu bugün Edremit Körfezi'nde herkesin gönül rahatlığına bilmesi gerekir ki bizim gıda işi yapan işletmelerimiz gerçekten çok temiz, çok lezizdir. Sizden ricam bu, bunu biraz havayı değiştirmek adına Edremit'te her şey çok güzel, çok güzel devam ediyor. Bizler bunu elimizden geldiğince altı yıldır yapıyorduk ama son altı aydır çok ciddi çalışıyorduk. İşte firma yetkilisi ve firma yetkilisinin yanında ziraat mühendisiyle beraber gece gündüz demeden son yirmi beş gündür gece gündüz demeden üçte dörtte gece bütün firmalarımızı dezenfekte ettirmeye çalışıyoruz. O yüzden bizlerin üyelerimize olan güveni, işletmelere olanı güveni tamdır. Sizlerden ricam işletmelerden korkmayın. Çok kalabalık demeyin. Girin işletmelerimizden gönül rahatlığına alışveriş yapın, yemek yiyin.
Öncelikle tabii ki ülkemizde yeni başlaması dolayısıyla halkı bilgilendirme çalışmaları devam ediyor. Ama bizim dezenfeksiyon konusuyla ilgili daha önce yaptığımız çalışmalarda kullandığımız dezenfektanların e, kalıntı bırakma, iz bırakma, koku olayı olmadığı ve özellikle ilk uygulanımda dezenfektanın sisteme halinde atılması halinde yaklaşık otuz saniye içerisinde ortamda var olan virüs, mantar, patojenlerin yüzde yüzünü tamamen inaktive ettiği bilinmekte. Ee, güvenlik raporlarıyla beraber biz bunu da destekleyici çalışmalarımız devam ediyor. Birçok işletmede biz e, bu uygulamayı ekip olarak yapmaktayız. Uygulamadan sonra herhangi bir şekilde işletmenin kapatılmasına gerek kalmamakta. Normal hayati e, günlük yaşam işlevlerini devam ettirmekte. Koruma yüzdesi yüksek olan bir dezenfektan, ithal bir ürün ve uygulamadan e, sonraki aşamalarda temizlikle silinmiyor. E, koruma süresi bir ayla kırk kırk beş güne kadar uzayabilen bir süreyi kapsamakta. Öncelikle kişisel temizlik, tabii burada en önemlisi e, hijyen açısından insanlarımızın kişisel temizliğe önem göstermesi çok önemli. Sadece dezenfekte edilerek buradan e, netice yüzde yüze yakın alma şansımız olacaktır.